Merhaba arkadaşlar, Temel Hoca ile Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber on L Y S sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Soru tahmini yapacağız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu en sonunda beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. İlk sorumuz bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Bakın bu tür trigonometri sorularında taşıma yöntemini veya dikme yöntemini uygulayabilirsiniz. Örneğin mesela arkadaşlar şu C noktasından e, aşağıya doğru bir tane dikme çektiğinizde bakın burası üç birimse arkadaşlar burası da bizim için üç birim olmuş olacak. Aynı şekilde altı birim olduğundan dolayı burası da bizim için artık üç birim oldu. E, taşıma yöntemiyle şu dördü buraya da taşıyabilirsiniz arkadaşlar ki üç, dört, beş özel üçgenimiz oluşmuş oldu. Peki açımızı arkadaşlar şuradaki açımızı nasıl yazacağız? Bakın burası bizim için artık doksan derece, burası bizim için artık x derece diyebiliriz arkadaşlar. Peki e, alfamız bizim için tanjant alfayı sorduklarında biz tanjant ne diyebiliriz arkadaşlar? E, doksan artı x derece diyebiliriz. Peki doksan artı x'i kullandığımızda dönüşüm yapacağız arkadaşlar. doksandan dönüşüm yaptığımızda ikinci bölgede olacak. İsim değiştirecek. Eksi kotanjant x olmuş olacak arkadaşlar. O zaman ben tanjant alfa eşittir diyorum. Eksi kotanjant x'imiz komşu bölü karşıdan dört bölü üç olmuş oldu. Yani tanjant alfamız eksi dört bölü üç Adana olmuş oldu arkadaşlar. İkinci sorumuz da bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Trigonometri sorumuza baktığımızda yarım açı ile ilgili çarpanlarından biri aşağıdakilerden değildir demiş arkadaşlar. Ben buradaki ifadeyi bir artı iki tane kosinüs A artı arkadaşlar bakın buradaki kosinüs iki A'yı iki tane kos kare A eksi bir yazdım. Ama şuradaki artı bir eksi biri yok etmekte arkadaşlar. Peki daha sonra neler yapabiliriz arkadaşlar? Bakın her ikisinde de iki tane kosinüs A bulunmakta. O zaman ben oradaki ifadeyi iki tane ne yapayım arkadaşlar? Kosinüs A parantezini alayım. Hemen bir artı ne kalmış olacak? Kosinüs A kalmış olacak. Bakın şurada yine artı birimiz oluştu. Artı biri yok etmek için ne diyeceğiz arkadaşlar? Yine orayı şurayı yarım açıdan yazacağız. iki tane kosinüs A çarpımında bir artı iki tane kos kare A bölü iki eksi bir olarak yazdım. Artı bir eksi bir birbirini götürdü. iki kosinüs A ile iki tane kosinüs kare A bölü ikiyi çarpacak olursak arkadaşlar dört tane kosinüs A çarpı kosinüs ne olmuş olacak? Kare A bölü iki olmuş olacak. Şimdi diyor ki bizlere aşağıdakilerden hangisi çarpanlarından biri değildir? Bakın kosinüs e, A bölü iki vardır. dört var. Kosinüs A var arkadaşlar.
Ee, başka baktığımızda buradaki ifadeye bir artı kosinüs a'mız var arkadaşlar. Ki e, bir artı kosinüs a'mız burada da var. Yani ifadelerimizi kullanabiliriz arkadaşlar geriye doğru gelmede. Ama kosinüs üç a bölü iki kesinlikle çarpanlarımızda yoktur arkadaşlar. Onun için cevabımız Bursa olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuz bir logaritma sorusu arkadaşlar. Logaritmada faktöriyel içerisine alarak arkadaşlar çok güzel sorular sorabiliyorlar. Bakın ifademiz logaritma iki tabanında otuz faktöriyel çarpı otuz iki. Çarpmayı biz toplamaya çevirebiliyorduk. Yani logaritma ne diyebiliriz arkadaşlar? iki tabanında otuz faktöriyel artı logaritma iki tabanında otuz iki, yani ikinin beşinci kuvveti eşittir p'ymiş arkadaşlar. Bakın kuvveti başa alabiliyorduk biz orada. Biz logaritma iki tabanında otuz faktöriyel artı beş çarpı arkadaşlar logaritma iki tabanında iki bir olduğu için eşittir p diyebiliriz. Karşıya attığımızda biz logaritma iki tabanında otuz faktöriyeli p eksi beş diyebiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki ifademize baktığımızda biz kuvvetimizi ne yapabiliyorduk? Başa atabiliyorduk. Yani iki tane logaritma iki tabanında otuz faktöriyel diyebiliriz ki az önce onu biz bulmuştuk. P eksi beşti, o zaman iki çarpımında p eksi beş eşittir iki p eksi on. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şimdiki sorumuz arkadaşlar bir e, permütasyon sorusu, yani sıralama sorusu arkadaşlar. E, elemanlarını kullanarak üç basamaklı rakamları farklı sayılar büyükten küçüğe doğru arkadaşlar sıralanıyormuş. beş yüz yetmiş dördüncü sayı e, kaçıncı sırada yer alır? beş yüz yetmiş dördüncü sayının hangi sırada yer aldığını bulacağız arkadaşlar. Peki nasıl bir sistem uygulayacağız arkadaşlar? Bu tarz sorular karşınıza çok gelecektir. Bakın sayılarımıza baktığımızda beş adet sayımız var arkadaşlar. beş adet sayımız var. O zaman sıralama yapalım. üç e, basamaklı olacağı için arkadaşlar rakamları farklı dediği için beş tane, dört tane, üç tane, yani altmış farklı sayı yazılabilir arkadaşlar. Peki altmış tane sayı yazacağız. E, beş tane sayımız olduğu için arkadaşlar biz altmışı beşe bölecek olursak on iki tane. Yani her sayıyla ilgili on iki tane sayı yazacağız arkadaşlar. E, bu ne demek oluyor? Arkadaşlar yedinin birler basamağında olan on iki tane sayı yazabiliriz. Bu da bir ile on iki arasındadır. İşte e, altının e, birler basamağında olan sıralama yaptığımız için en büyükten en küçüğe doğru arkadaşlar. altının birler basamağında olan sayılar işte e, on üç ile bizim için yirmi beş arasında e, yer almış olacak arkadaşlar.
Evet, on üç, e, yirmi, on iki ekledik. yirmi dört oldu. Evet, yirmi beş değildi. Peki ee, işte beşinci sayımıza geldiğimizde arkadaşlar, beşinci sayımıza geldiğimizde yirmi dörtten sonra işte ne olacak? Ee, yirmi beş ile otuz altı arasında bu şekilde gidecek arkadaşlar. Yani biz şuradaki kısmı yakalamamız lazım. Peki yirmi beşinci sayı ne olacak? Arkadaşlar beş ile yazılabilecek en büyük sayıyı bulmam lazım. O zaman beş yüz yetmiş altı olacak. Rakamları farklı dediği için bu bizim için yirmi beşinci sayı olmuş oldu arkadaşlar. beş yüz yetmiş beş yazamıyorum tabii ki. O zaman yirmi altıncı sayı arkadaşlar ne olmuş olacak? beş yüz yetmiş kaç olmuş olacak arkadaşlar? dört olmuş olacak ki bu da bizden istenen sayıydı. O da bizim için kaçıncı sayı olmuş oldu? yirmi altıncı sayı olmuş oldu arkadaşlar. Basit, pratik, mantıklı arkadaşlar. Bu tarz soruları kesinlikle çözebilirsiniz. Bakın permütasyon, kombinasyon, olasılık soruları L Y S'de gelmekte arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet, şimdiki sorumuz bir binom sorusu arkadaşlar. Binom sorusunda e, bakın şuradaki ifadenin açılımı ile iki a iki a çarpı x üzeri beş ifadesinden diyor ki açılımında a'nın hangi değeri için x üzeri beşin katsayısı üçtür diyor arkadaşlar. Yani ben şurada şunu söylemem lazım. Şuradaki binom açılımındaki arkadaşlar x üzeri beşli terimin bizim r artı birinci terim olsun diyorum arkadaşlar. Peki nasıl çözüme başlıyorduk? Diyorduk ki arkadaşlar yedinin r'lisi diyorduk hemen. Birinci terimimiz x üzeri ikinin arkadaşlar ne diyeceğiz? yedi eksi r diyeceğiz arkadaşlar. Çarpı arkadaşlar ikinci terimimiz bakın burada eksi x üzeri eksi bir olarak yazabilirsiniz. Yani şu şekilde eksi x üzeri eksi bir üzeri r diye biliyorduk arkadaşlar. Eşittir. Buradan tabii ki işlemleri yapacağız. X üzeri beşin katsayısını eşitleyeceğiz. Bakın düzeltiyorum ben buradaki ifadeyi. yedinin r'lisi diyorum arkadaşlar. Buradaki ifademiz x üzeri on dört eksi iki r e, çarpımında arkadaşlar x üzeri eksi r diyebilirsiniz. Buradaki katsayı şu anda önemli değil arkadaşlar. Yani eksi birin r'inci kuvvetinde yazabilirsiniz. Düzenlediğimizde arkadaşlar x'in kuvvetlerini düzenlediğimizde biz on dört eksi üç r'nin eşittir ne olmasını istiyorduk arkadaşlar? beş olmasını istiyorduk. Buradan dokuz eşittir üç r. R'miz buradan üçmüş arkadaşlar. E, R'miz üç ise Geriye kalan işlemleri yapacağız artık. Direkt eksi yedinin üçlü kombinasyonu arkadaşlar eşittir. Çarpımında şurada x üzeri beşi unutmayalım. Eşittir eksi otuz beş çarpı x üzeri beştir diyeceğiz. Peki hemen işlemimizi yapalım. Yani buradaki adam yerine artık bunu yazabiliyoruz arkadaşlar. Eksi e, otuz beş çarpımında x üzeri beş diyoruz. Hemen artı diyorum arkadaşlar. iki a çarpımında x üzeri beş diyorum. Eşittir. Bu da arkadaşlar eksi otuz beş artı iki a çarpımında x üzeri beş diyebiliriz. Evet, x üzeri beşin katsayısını bulduk. Ne demiştik? Bu x üzeri beşin katsayısı üç olacaktı arkadaşlar. Yani ben burada eksi otuz beş artı iki a eşittir üç diyebiliyordum. Buradaki ifadeden iki a'mız eşittir otuz sekiz olabilecekti. A'mız buradan arkadaşlar on dokuz gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, kesinlikle binom sorusu L Y S'de gelecek. Evet, ne tarzda gelir? Yani bence bu tarz bir soru gelebilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Onun için binom konusunu çalışmak, çalışmayı ihmal etmeyelim. Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuz bir seri sorusu. Bu tarz sorular arkadaşlar kesinlikle geliyor L Y S'de, dikkat edelim. Ee, daha önceki videomda da bir tane seri sorusu çözmüştüm. Şekil olarak değilse de mantık hep aynı olacak arkadaşlar. Şimdi bize bir kenarının uzunluğunu iki birim olarak vermişler arkadaşlar. Ve tam orta noktaları yani bire bir, ondan sonra şurada Pisagor yaparsanız arkadaşlar kök iki, burasında kök iki olduğunu bulursunuz. Yani birinci karemizin alanını arkadaşlar iki çarpı ikiden dört olarak bulmuş olursunuz. İkinci karemizin alanı kök iki çarpı, yine burası da kök ikidir. Kök iki çarpı kök ikiden ne olmuş olacak arkadaşlar? iki olarak bulmuş olacaksınız. Üçüncü karemizin alanını arkadaşlar yine yarısı olacağı için bir bölü iki olacak. bir bölü ikinin karesinden arkadaşlar bir bölü dört olarak devam edecek. Dördüncü arkadaşlar karemizin alanı yine arkadaşlar kök iki bölü dört olacak. Yine böleceğiz. Karesini aldığımızda arkadaşlar bir bölü sekiz olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam edecek. Peki bundan sonra biz ne yapacağız? Bakın işlemimiz ne demiştik arkadaşlar? Bunları biz toplayacaktık. dört artı iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz e, artı nokta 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 gidiyordu. Bakın şuradaki işlemi yapmamız lazım biz arkadaşlar. Peki oradaki işlem nasıl devam ediyor? bir bölü ikinin karesi artı bir bölü ikinin küpü artı şeklinde devam ediyor. Ben oradaki ifadeyi ne yapmam lazım? bir bölü ikinin karesi parantezine aldığımızda bir artı bir bölü iki artı nokta nokta şeklinde devam edecek. E, buranın çözümü zaten kolaydı arkadaşlar. Demiştik ki Ee, bir bölü bir eksi bir bölü ikiden burayı ne yapabilirdik? Çözebilirdik arkadaşlar. E başında katsayımız var? bir bölü ikinin karesi var arkadaşlar. Artı bir de en başta şurada dört artı ikiden altımız olmuş oldu. O zaman hemen yazalım arkadaşlar. altı artı bir bölü dört artı değil çarpımımız var. Şuradaki çarpımımız. iki kere bir iki, bir çıkardım. bir bölü iki ters çevirdim. iki arkadaşlar. Sadeleştirmemizi yaptım. altı artı bir bölü iki geldi. iki kere altı on iki, bir ekledim. on üç bölü iki cevabım yani Bursa olmuş oldu. Şekil ne kadar değişirse değişsin arkadaşlar. Mantık hep aynı seri sorularında dikkat edelim kesinlikle. Evet, bir diğer sorumuz integral sorusu, dönüşüm yapmamızı istiyorlar. X yerine bizlere arkadaşlar sinüs t yazmamızı istiyorlar. E yazalım biz de bakalım neler oluyormuş arkadaşlar. İntegral sınırları şimdi yazmıyorum arkadaşlar. Sonradan yazacağım. Kök içerisine bir eksi arkadaşlar hemen sin kare x olmuş oldu çarpı dx'imiz varmış. Şimdi bir eksi sin kare x'i ben biliyordum. Neydi arkadaşlar? Kök içerisinde hemen cos kare x'imize eşitti. Cos kare x'imiz arkadaşlar dışarıya nasıl çıkacaktı arkadaşlar? Ee, şurada sinüs t yazacağız. Tabii ki bunlar bizim için artık t değişkenimiz. İntegral diyoruz arkadaşlar. Kare ile kök birbirini götürecek. Kosinüs t çarpı. Şimdi dx'imizi arkadaşlar t'ye çevirmemiz lazım. Burada biz türev alıyoruz. Dx eşittir arkadaşlar. Sinüs t'nin türevi arkadaşlar. Kosinüs t çarpı dt. Yani dx yerine bunu yazabiliyorum ben. Hemen kosinüs t çarpı dt diyorum. Şimdi sınırları belirleyeceğiz. Arkadaşlar biz bunları ne yapıyorduk? X yerine yazıyordum arkadaşlar. O zaman diyorum ki artık burada da x yerine yazarsam bir eşittir sinüs t diyorum arkadaşlar. Sinüs t'nin değerine baktığımda hangi değerde birdir? Hemen t'mizi buradan arkadaşlar pi bölü iki olarak yazabiliriz. Yani burası bizim için artık pi bölü ikiymiş. Peki sıfır yazdığımızda sıfır eşittir ne diyeceğim? Sinüs t diyeceğim. O zaman t'miz de bizim için sıfırdır. Burası da bizim için sıfırdır. Düzenleyecek olursak integral sıfırdan pi bölü ikiye kadar cos kare t çarpı dt olmuş olacak arkadaşlar. O da hangi şıkkımızda var? Bursa'da varmış. Şimdiki sorumuz bir türev sorusu arkadaşlar ki bu tarz sorular, şekil soruları türevde kesinlikle gelir. Bizlere gx'i fx'in karesi olarak vermiş. Gx fonksiyonunun x eşittir bir noktasındaki çizilen teğetinin eğimini bizlere sormuş arkadaşlar. Peki teğetin eğimini bulurken neler yapıyorduk? Türev alıyordum arkadaşlar. Yani g'nin arkadaşlar birinci türevi eşittir diyordum. Fx'in e, karesinin türevini alırken ikiyi başa attım. Üstünü biraz azalttım arkadaşlar. Çarpı içindeki adam fx'in türevi diyeceğim arkadaşlar. E bir yazdığımda iki tane f bir olacak çarpı f'in türevi bir değerini bizlere soracaklar. Peki Bu değerleri biz nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar iki tane e, nokta var. Eğrimizin üzerinden geçtiği teğetimizin iki noktasını biz biliyoruz. Burası bizim için altıya sıfır noktası arkadaşlar. Burası bire dört noktası. Bu e, teğetimizin denklemindeki eğimi bulursak zaten f'in türevi bir anlamına geldiğini biliyoruz. O zaman ben şunu yapabilirim. M eşittir, yani m teğet diyelim. Teğetin eğimi eşittir arkadaşlar. İki noktası bilinen doğrunun eğimini nasıl yapıyorduk? Y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. O zaman dörtten sıfırı çıkartalım arkadaşlar hemen. dört eksi sıfır diyorum. Bölü bir eksi altı diyorum arkadaşlar. bir eksi altı. Buradan dört bölü eksi beş gelmiş oldu. Yani demek istiyorum ki f'in birinci türevinde x yerine bir yazacak olursam x'imiz bir olduğu için cevabımız eksi dört bölü beş gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi peki f biri nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu nokta bizim için bakın şu nokta f bir noktasıdır. O da bizi dörde götürmektedir arkadaşlar. Yani cevabım iki çarpı dört çarpı eksi dört bölü beş olmakta. iki kere dört sekiz, dört kere sekiz otuz iki, eksi olduğu için eksi otuz iki bölü beş cevabımız olmuş oldu. Adana cevabımızmış arkadaşlar. Şimdiki sorumuz bir polinom sorusu arkadaşlar. Polinom sorularına dikkat edelim. Gelirse güzel gelir ve kolay gelir, yapabilirsiniz inşallah. Arkadaşlar bir çarpanı x artı bir olan üçüncü dereceden bir polinomun diyor bizlere. X küp eksi dört x kare artı x artı beş ile bölümünden kalan dörtmüş. Arkadaşlar ben o zaman px polinomumuzu şöyle yazabilirim. Baş katsayısını bilmediğim için a çarpımında arkadaşlar x'in küpü eksi dört tane x kare artı x artı beş diyebilirim. Kalan dört olduğu için arkadaşlar artı dört demem gerekecek. Peki x artı bir bir çarpanı olduğuna göre arkadaşlar ben burayı sıfır eşitlediğimde x yerine eksi bir yazacak olduğumda yani p eksi bir bizim için sıfır olmak zorunda. O zaman hemen yazıyorum arkadaşlar. P eksi bir eşittir sıfır diyorum. X yerine eksi bir yazdığımda a çarpımında arkadaşlar eksi birin küpü arkadaşlar eksi birdir. Eksi birin karesi birdir arkadaşlar. Burası eksi dört olmuş oldu. Burası eksi bir artı beş oldu. Artı da bir de dördümüz var. Burası bizim için sıfırmış arkadaşlar. Hemen bakalım işlemlerimize. Burası eksi beş yaptı. Burası artı beş yapmış oldu. Eksi bir ile a'yı çarptım. Eksi a artı dört eşittir sıfırmış. Yani a'mız buradan dörtmüş arkadaşlar. A'yı buldum. A'mız buradan dörtmüş. Sabit terimini sordu. Arkadaşlar sabit terimde biz ne yapıyorduk? P sıfırı bulmamız gerekiyordu. Ya x yerine sıfır yazıyorduk. X yerine burada sıfır yazacağım. Hemen P sıfır diyorum eşittir. A'mız dörttü bizim için.
Açıyorum parantezi. Bakın sıfır yazdık. Hepsi gitti. Sadece beş kaldı arkadaşlar. Artı da bir de dördümüz var. Eşittir diyorum. dört kere beş yirmi. dört de orada. yirmi dört bizim için sabit terimi yani Edirne cevabımız oldu arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Bu tarz sorulara kesinlikle dikkat dikkat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuz bir parabol sorusu. Parabolün içine bir tane üçgen yerleştirmişler ve bizlere bu üçgenin alanı sormuşlar. Bu tarz soruların da kesinlikle gelecektir arkadaşlar. Onun için kesinlikle dikkat edelim. Parabolün denklemi nasıl yazılır? Ona çok iyi çok iyi bilmemiz lazım. Peki arkadaşlar sorumuza şu şekilde başlamamız lazım. Eksenleri kestiği noktaları ben biliyorum. O zaman eksenleri kestiği noktası bilinen parabol denklemi ne diyorduk arkadaşlar? Fx eşittir diyorduk arkadaşlar. A çarpımında x eksi x bir çarpımında x eksi x iki diyorduk arkadaşlar. Yine fx eşittir diyelim. A çarpımında bakın eksi üç eksi eksiden x artı üç oldu. Çarpı e, yine aynı şekilde arkadaşlar x eksi bir diyeceğiz. Yazdık. Peki A'yı nereden bulacağız? Arkadaşlar A'yı şuradaki ekstra bilgiden bulacaksınız. Burası bizim için sıfıra üç noktasıdır. Hemen yerine yazacağım. Yani y yerine üç, x yerine sıfır yazacağız. O zaman üç eşittir. A çarpımında sıfır yazdım üç çarpı sıfır yazdım eksi bir. üçler birbirini götürürse A'mız buradan eksi birmiş arkadaşlar. Hemen düzeltiyoruz. Fx eşittir arkadaşlar diyelim. Ee, eksi bir çarpımında x artı üç çarpı x eksi bir denklemini bulduk. Arkadaşlar bir kere şuradaki tepe noktamız olduğu için şuradan bir tane dikme çektiğimde şöyle yapacak olursak tepe noktamız neydi arkadaşlar? R'ye K'ydı. Yani şurası R, şurası bizim için K birimdi. Şuradaki uzunluğumuzu zaten biliyoruz üç birim. K'yı bulmak amaç. O zaman ilk önce R'yi bulacağız. R'miz eksi B bölü iki A'ydı veya pratik yöntemden diyorduk ki eksenleri kestiği yani köklerin e, toplamının yarısıydı arkadaşlar. Köklerimizi az önce söyledik. Eksi üçe bir. O zaman eksi üç artı bir bölü ikiden cevabımız R'miz bizim için eksi bir gelmiş olacak. Yani tepe noktamızın R'si eksi birmiş. K'yı nasıl buluyorduk? F yerine X gördüğümüz yere R'yi yazıyorduk. Hemen yazalım arkadaşlar. Eksi bir çarpımında eksi bir artı üç çarpı eksi bir çarpı e, eksi eksi bir olmuş oldu. Hemen oradan işlemlerimizi yapalım. Burası bizim için iki, eksi ile çarptığımız eksi iki çarpı eksi iki, cevabımız dört birimmiş. Yani K'mız burada bizim için dört birimmiş. Yani yüksekliğimiz bizim için artık dört birim oldu. Peki üçgenimizin alanı ne demiştik? Tabanımız üç birim, yüksekliğimiz dört birim bölü ikiden sadeleştirdik arkadaşlar. üç kere iki cevabımız altı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, L Y S soru tahmin videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmadıysanız tekrardan abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.